Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada e, yüz otuz beşinci videoya geldik. Sayfa iki yüz altmıştan devam ediyoruz. Gençler şimdi sizlerle beraber artık çokgenler kısmına geçtik. Dörtgenleri bitirdik. Çokgenler neymiş? Bir dört beş video boyunca bunu konuşacağız. Ve e, hemen hemen her senede Y K S'de soru çıkarıyor. O yüzden burayı iyice ve dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Temel mantığını anladıktan sonra gerisi çok iyi bir şekilde gelecek. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi gençler bana diyor ki kenar sayısı en az üç olan. Bakın niye üç diyorum? iki ile olmaz zaten, hani şöyle olursa birbirini kapatamazsın. Tamam mı? Birbirini kapatamazsan da çokgen olmaz. Yani çokgen olabilmesi için kapalı bir şekle ihtiyacım var. O yüzden en az üç tane kenarımın olması gerekiyor. Haberiniz olsun. Buna göre işlem yapıyoruz. Ee, kapalı şekillere çokgen denir diyor. N kenar sayısı olmak üzere çokgenlerin iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen derece formülüyle bulunabiliyor. Bunu ezberlemek zorunda mısınız? Değilsiniz. Şöyle zaten bu çoğunlukla sorularda veriliyor. Ama hadi diyelim ki verilmedi. Yine ezberleme. Niye biliyor musun? Çokgenlerin dış açıları toplamı kenar sayısından bağımsız olarak her zaman üç yüz altmış derecedir. Yani atıyorum ongen var. Düzgün olmak zorunda değil. üç yüz altmışı hemen ona bölüyorsun ve otuz altı buldun ya. Bunun dış açısı otuz altı derece. Demek ki iç açısı yüz kırk dört derece olmak zorunda. Çünkü dış açısı bak burası, iç açısı burası, atıyorum yüz kırk dört olacak. Çarpı on yaparsan iç açıları toplamı bin dört yüz kırk derece olur. Buna göre işlem yapabilirsin. Bakın dört kenarlı, beş kenarlı ve altı kenarlı olmak üzere bu şekilde isimlendirmeleri var. Hemen bir örnek bakalım. Hocam bak dış açı, dış açı, dış açı ve dış açı. dört tane dış açı var. E hocam bu bir dörtgen zaten. Başka bir dış açım kaldı mı? Kalmadı. O zaman bu dış açıların toplamı üç yüz altmış derece olur. sekiz, iki, on, yedi, üç, on. Yani toplamda dış açılarım yirmi x yapar. Bu da üç yüz altmış dereceye eşit. O zaman yirmiye böldüğüm zaman x eşittir on sekiz derece olması gerekiyor. Bana neyi soruyor? Hocam bana A, B, C açısını soruyor. Yani şu açıyı soruyormuş bana. E, hocam x on sekiz ise on sekizde bir sekizi çarpalım. Bakalım dış açısı kaç dereceymiş? sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı, yüz kırk dört derece dış açısı. O zaman iç açısı otuz altı derece oluyor. Çünkü burası doğru açı oluşturuyor. Gelelim diğer sorumuza. Bana diyor ki beşgen. Beşgen ise n eksi iki çarpı yüz seksen ya da e, üç yüz altmış bölü beş yaparım. Ve buradan e, ne bulurum? üç yüz altmışı beşe böldüğüm zaman e, yedi defa var.
otuz beş, on, yetmiş iki. Dış açısı, dış açısı yetmiş iki derece. Demek ki bir tane iç açısı yüz sekiz derece. Beşgen olduğu için beş çarpı yüz sekizden demek ki iç açıları toplamı beş yüz kırk derece. Dış açıyla böyle bulurum. N eksi iki çarpı yüz seksen formülü. E, beş eksi ikiden üç çarpı yüz seksen, bu da beş yüz kırk derece yapıyor. Demek ki bu da ne oluyor? Bana, e, iç açıları toplamını veriyor. İki formülü de kullanabiliyorsunuz. Okey. Şimdi şurası altmış beş dereceymiş. Ve sana burada açıortay var diyor. Hocam o zaman şu açıya A desem, bu açı da A, B desem B açısı. Burada bir üçgen var. A artı B artı altmış beş. Üçgen iç açıları toplamından yüz seksen. A artı B buradan o zaman at karşıya yüz on beş derece yapar. Peki bana X lazım. Beşgenmiş bu. yüz artı yüz beş daha iki yüz beş. Artı iki A artı iki B. iki A artı iki B artı X. Beşgen iç açıları toplamını buldum. beş yüz kırk derece. Hocam A artı B yüz on beş derece ise iki A artı iki B ne yapar? iki yüz otuz derece. Yani iki yüz beş artı iki yüz otuz artı X eşittir beş yüz kırk yapıyor. E burası ne yapıyor? dört yüz otuz beş artı X eşittir beş yüz kırk yapıyor. O zaman X'e buradan yüz beş derece kalıyormuş. Bana da zaten X'i soruyor. Bu şekilde işlemleri yapabilirim. Bakayım, aynen ikinci sorumuzdu bu. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber çokgenlerin tanımını gördük. Şimdi çokgenlerle ilgili bazı bilgileri elde ettiğimize göre artık bir tık işi zorlaştıralım ve bir sonraki videomuzda da düzgün çokgen neymiş bunları görelim. Şimdi kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.